Merhabalar sevgili takipçilerim. Bugün Nuray Karpuzcu ile beraberiz. Kendisi aslında yoğun bakım hemşiresi ama kendisini araştırmalara adamış birisi. Şu anda doğal yaşamla ilgileniyor.
Evet, evet.
3 tane kitabı var. Dördüncüsü de yolda. Kitaplarınızı sayabilir misiniz?
İlk kitabım Öteki Sağlık, sonra Kupa Terapi, sonra Doktorunuzu Yiyin.
Evet. Evet.
Kur'an-ı Kerim'de geçen ve Peygamber Efendimizin tavsiye ettiği gıdalar yer alıyor. Dördüncüsü de İbn Sina'nın özellikle solunum ve akciğer hastalıklarıyla ilgili çok yakında çıkacak.
Süper.
Yayın aşamasında şu an.
Aa, çok çok güzel. Bittiği zaman onunla ilgili de bir sohbet yapalım sizinle.
Tamam.
Ama bugün saç bakımını sizinle konuşmak istiyorum. Mesela saçımızı neyle yıkayalım? Şampuanla mı yıkayalım? Mesela şampuan kullanırken saç kremleri de kullanmamız gerekir mi? Bu konuda sizden bilgi alalım.
Şimdi çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Yani bunu izleyen herkes aa öyle olur mu falan diyecek. Aslında saçlarınızı ne kadar az yıkarsanız o kadar az kirleniyor.
Ay bunu duymuştum ama inanmamıştım. Yani saçın kendi yağının onu beslediğini duymuştum.
Kesinlikle doğru.
Doğru yani.
Kesinlikle doğru. Onun için ben yaklaşık 20 yıldır şampuan kullanmıyorum.
Ne kullanıyorsunuz?
Saç boyası asla kullanmıyorum. Onun dışında yumuşatıcılar hiçbir şey kullanmıyorum.
Kremler, saç kremleri.
Kremler falan hiçbir şey yok. Şimdi saçlar nasıl bir şey insan bedeninde?
Ama şimdi sevgili takipçilerim çok merak etti.
Evet.
Nuray Hanım, şampuan kullanmıyorsunuz, ne kullanıyorsunuz? Bunun cevabını alalım.
Şimdi siz şampuan kullanırsanız saçınız çok daha hızlı kirleniyor. Çünkü onlar çok ağır kimyasal içeriyor ve o kimyasalları vücudunuz arınmak için o kadar, o kadar, o kadar çalışıyor ve siz oranın pH'ını bozduğunuz için, yani saçın biliyorsunuz bir nemliliği oluyor ve kafa derisinin de bir nemliliği oluyor.
Evet, evet.
Siz oranın saç derisinin ve saçların pH'ını bozduğunuz için kimyasalla sürekli yıkamaya ihtiyaç duyuyorsunuz. Onun için şampuanlar temizlenmek için değil, kirlenmek için var.
Aa, çok ilginç, evet. Peki siz ne kullanıyorsunuz?
Bunu hiçbir zaman unutmayın.
Ne kullanalım?
Ben şampuanı bıraktıktan sonra uzun bir süre sabun kullandım. Defne sabunu veya zeytinyağlı sabun. Ama şu an sabun bile kullanmıyorum.
Ne kullanmıyor?
Sadece duş yıkıyorum ve çıkıyorum.
O temizleniyor mu öyle?
Temizleniyor. Temizleniyor. Çünkü saç derisinden de insan bedeni arınmaya geçiyor. Nasıl? Mesela eğer siz beslenmenize çok dikkat ederseniz, temiz beslenir ve temiz düşünürseniz saçlarınız da kirlenmiyor, bedeniniz de kirlenmiyor.
Evet. Saçımı boya kullanmıyorum dediniz.
Boya hayatımda hiç kullanmadım. Hiç kullanmadım ama. Ve saçlarımda çok az sayıda beyaz var.
Ay maşallah diyelim. Maşallah.
<laughs> Çünkü saç boyaların şöyle bir özelliği var. Tehlikesi var. Şimdi baş bölgemizde Nursel Hanımcığım bir bıngıldak var, bir de ense çukuru var.
Evet. Evet.
Bunlar her ne kadar böyle kapalı gibi gözüküyorsa da aslında dışla iç iletiyi çok iyi sağlıyorlar. Yani siz eğer herhangi bir kimyasal içerikli şampuan vesaire vesaireler kullanıyorsanız veya ağır kimyasal içerikli saç boyalar kullanıyorsanız eğer, buradan ve ense çukurundan nereye gidiyor? Kemik iliğine gidiyor.
Hmm.
Kemik iliğine gittiği için bizim Türk toplumunun kadınlarına bakın, %90'ında demir eksik ve kansızlar.
Evet, evet, evet,
En büyük nedenlerinden bir tanesi aşırı kimyasal kullanıyor bizim Türk hanımları. Lütfen o aşırı temizlik malzemelerini kullanarak bedeninizi bu kadar kirletmeye hiç gerek yok. Onun için sürekli demir ilaçları alıyorlar falan filan, bir sürü iyileşme aslında olmuyor.
evet.
Çünkü sen önce bedeni kirletmemeyi öğreneceksin.
Takviyeler alınıyor, evet.
Mesela MS hastalığı bizim Türk toplumunda çok fazla var. Çok aşırı fazla var.
Evet.
Neden? Çamaşır suyunu çok fazla kullanıyor bizim Türk hanımları. Şimdi bizim tam bu alın bölgemizde hipofiz bezi var. Hipofiz bezi bütün hormonların anası. Yani siz parfüm kullanarak, çamaşır suyu kullanarak, ismini vermeyeceğim, böyle çamaşırlarımız böyle güzel güzel koksun diye bir sürü şey kullanarak koyduğumuz yumuşatıcılarla biz aslında bir nevi hormonal dengemizi bozuyoruz.
Yumuşatıcılar, evet. Bozuyoruz, evet.
Mesela çoğunlukla bize gelen danışanlarımız mesela gebe kalmak istiyor. Bunlar da birinci aşama bunları bırakacak. Mesela ben ona diyorum ki çamaşır suyunu bırakmadan, kokuları bırakmadan, saç boyasını bırakmadan, işte sentetik diş macununu bırakmadan ben sana yardımcı olamam. Eğer bunları bırakmaya hazırsan ben seninle varım. Tabii ki insanlara çok zor geliyor. Zannediyorlar ki çamaşır suyu kullandığımızda her yer temiz oluyor. En çok şunda zorlanıyorlar. Diyorlar ki işte lavaboları, tuvaleti nasıl temizleyeceğiz?
Evet, evet.
Şimdi şunu bilmenizi çok önemsiyorum. Bizim saçımızda, elimizde, vücudumuzda, ağzımızda, midemizde ve bağırsaklarımızda ve bulunduğumuz alanlarda özellikle bizim görmediğimiz milyonlarca yararlı bakteri var.
Ya.
Bu bakteriler zaten işini yapıyor. Biz o bakterileri bu aşırı kimyasallar kullanarak yok ediyoruz. Yani bu da aslında büyük bir sorun. Yani onun yerine siz bir şey koyamazsınız.
Evet.
Mesela diş macunu 2 yaşında, 1 yaşındaki çocuklarınıza veriyorsunuz, ağız florası bozuluyor.
Doğru.
Florür maddesi, flor maddesi.
Zaten bu ürünler niye üretiliyor?
Biz
Satılsın ve ticaret, kazanç için yapılıyor.
Yok, biz hasta olalım diye.
Bu kadar yani. Bu kadar acımasızlar.
Aynen. Bunu kendi hayatımda da gördüm, danışanlarımda da gördüm.
Evet.
Yani siz bunları hayatınızda bıraktığınızda beden Bedene çok ağır bir yük çünkü bu. Ağır bir yük çünkü sürekli kimyasal, kimyasal, kimyasal alıyorsunuz. Neden bizim çocuklarımız hastalanınca iyileşemiyor? Çünkü anne karnındayken bile çocuk dünya kadar kimyasal alıyor.
Kimyasal
Anne karnındayken zaten kan çok inanılmaz kirli. Burada hacamat gerçekten çok iyi, önemli. Gebe kalmadan önce mutlaka bu arınmayı yapmak gerekiyor. Bu kadar kimyasal maddeyi kullanan bir anneden doğan çocuk zaten alerjik olarak dünyaya geliyor ve siz onu yeniden, yeniden, yeniden toparlamanız için zamanınız gidiyor, paranız gidiyor, artı çocuğunuz hasta oluyor.
Elbette zamanımız gidiyor.
Yani bunun maddi karşılığını geçtim, insana külfeti de çok fazla.
Şüphesiz.
Yani sürekli çocuğunuzun ateşi çıkıyor, gece uykularınız kaçıyor, sürekli acile koşturmak oluyor.
Evet.
Onun için kimyasallar çok zararlı, saç boyaları zaten kanserojen, bu biliniyor artık yani bununla ilgili bizim bir şey söylememize gerek yok ama insanların çok kolayına geliyor. Ben neden saçım beyazlamıyor onu da söyleyeyim size.
Şimdi ben soracaktım zaten oraya gelecektim.
Çörek otu kullanıyorum.
Çörek otunu
Çörek otunun saçlara
yani ağız yoluyla mı alıyorsunuz yoksa çörek otu yağını mı sürüyorsunuz?
ağız yoluyla alıyorum. Hem yağını sürüyorum, evet, hem de içiyorum.
Saçınıza onu mu sürüyorsunuz?
Çünkü saçları beyaz, siyahlaştırıcı özelliği var çörek otunun. Onun dışında saç bakım yağları kullanabilirler. İşte zeytinyağı çok etkili.
Nasıl kullanalım?
Peygamber Efendimiz zeytinyağı ile ilgili şöyle buyuruyor. Yiyiniz, içiniz, ağrıyan yerlerinize sürünüz diyor. Zaman zaman da kendi saçlarına sürermiş zaten. Mesela banyodan önce saç diplerine bu şekilde masaj yaparak bir yarım saat ya da 20 dakika kalıp sonra yıkayabilirler. Tabii ki hani yağlandığı için orada sabun kullanmalarında bir problem yok. Şimdi bizi izleyen kişiler genelde şunu da sorabilirler. Şimdi yıllardır diyelim 30 yaşında bir bayan yıllardır şampuan kullanmış.
Hı hı.
Saçına sabun kullandığı zaman onun saçı böyle keçe gibi olur.
Evet, evet.
Çünkü onun yıllarca pH'ını ve dengesini bozduğu için orada önemli bir anekdot var. O da şu. Saçlarını sabunla yıkadıktan sonra mutlaka sirkeli suyla durulamak çok önemli.
Ha, o keçeleşme önlenecek.
Önlüyor, yumuşacık yapıyor, pırıl pırıl yapıyor.
Aa, süper.
Hatta makinalarına bile sirke koyabilirler. Sirke biliyorsunuz yani sayılamayacak kadar çok faydaları var ve Peygamber Efendimiz yine sirke için mutlaka evinizde bulundurun diyor, berekettir diyor.
Faydası var, evet.
Kendisi de mutlaka böyle ikindiyle öğlen arası zeytinyağıyla sirkeyi karıştırıp ekmeği bandırarak yermiş.
Zeytinyağı, sirke, ekmeğe batırıp ne faydası var?
Ekmek. Hı. Çok faydası var. Bir kere sirke bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Onun dışında probiyotik olduğu için bedenimize çok faydası var.
Bundan binlerce yıl önce sterilizasyon cihazları olmadan önce aletler, ameliyathanede kullanılan aletler hep sirkeyle steril ediliyormuş.
Sirkeyle. Ya.
Saç derisini inanılmaz derecede güçlendiriyor. Saçları uzatıyor ve parlatıyor. Yani parlatıcı özelliği gerçekten çok fazla var. Bu önemli. Tabii ki ben kullanılan tarağı da çok önemsiyorum.
Şimdi zaten önümde bir tarak var. Bunu size soracaktım çünkü şurada buldum. Sehpanızın üzerinde buldum.
Ben onunla ilgili bir çekim yapacaktım. Size nasip olmuş.
<laughs> Kısmet meselesi bu işte Nuray Hanım. Şimdi tabii saçımızı temizledik, bakımını yaptık ama şunu sormak istiyorum bu konuya geçmeden önce. Biz başımız sürekli kapalı olduğu için hep derler ki saçınız hava almıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla oksijen almadığı için saçlarda zayıflama oluyor diyorlar.
Şöyle, siz çünkü bedeninizi oksijenlendirmemek için her şeyi yapıyorsunuz. Çünkü o kadar kimyasal kullandığınız için zaten oraya kan akışı olmaz.
Evet.
Yani o örtülü olduğunuz için değil, çok fazla kimyasal olduğunuz için.
Kimyasal kullandık. Ya örtünmenin bir zararı yok yani saça oksijen gelmesinde.
Kesinlikle bir zararı yok. Olsa bende olurdu. Yani benim saçımda hala beyazlama yok.
Evet. Ay maşallah. Şimdi o zaman tekrar konumuza gelelim bu tarak konusunda. Şimdi saçımızı yıkadık, duruladık. Şimdi taramaya geldi sıra.
Hı hı.
Tabii çeşitli taraklar var. Fırça var, plastik tarak var, kemik tarak var. Bir de tahta tarak, ahşap taraklar var.
Kemik tarak, tahta, ahşap taraklar var.
Şimdi hepsinden başlayalım. Mesela en çok fırça kullanıyor gençler.
Şimdi plastiğin insan bedeninde negatif bir etkisi var. Mesela diyelim ki bir plastiğe dokunmakla insan bedeninde bir ahşaba dokunmak arasında dünya kadar fark var.
Tabii, tabii.
Birisinden negatif yük alıyorsunuz, birisinden pozitif yük alıyorsunuz. Şimdi saç diplerimizi düşünün. Orada milyonlarca saç hücreleri var.
Evet.
O sadece bizim saçlarımızı beslemiyor aslında. Bütün bedenimizi besliyor ve aynı zamanda erkeğe ya da kadına bir güzellik katmıyor. Saçlar insanın bütün negatif yükünü dışarıya akıtıyor. Mesela vücudunuzdaki burası çok çok önemli bir enerji noktası. Yani siz böyle dokunduğunuzda buradan bu şekilde enerji, negatif enerji akar. Onun için burada kullandığınız tarağın çok önemi ve çok kıymeti var. Ben ahşap tarak veya çoğunlukla kemik tarak tavsiye ediyorum.
Bu elimizdeki kemik tarak.
Ama ben de kesinlikle kemik tarak kullanıyorum. Çünkü kemik tarak biraz sert olduğu için masaj da yapıyor aynı zamanda. Onun dışında orada işte kepeklenme varsa o kepekleri çok güzel alıyor. Saçların Çok sık biliyorsunuz. O arasında bir hava almasını sağlıyor. Aslında en önemli şeyi orada kan dolaşımını hızlandırıyor. Mesela siz kan dolaşımı bir plastik tarak kullanarak elde edemezsiniz. Ama en önemli özelliklerinden bir tanesi de oradaki enerji akımını düzenliyor ve hafızaya çok etkili.
Öyle mi?
Evet, kemik tarak.
Kemik tarakla saçı taramak hafızaya etkili.
Sürekli. Evet, saçınızı düzenli olarak her sabah kalktığınızda dişlerinizi nasıl fırçalıyorsanız saçlarınızı tarayıp öyle çıkacaksınız dışarıya.
Kemik tarakla tabii.
Tahta da çok etkili. Mesela her ağacın tahtasından da yapılıyor tarak ama ben yıllardır kemik tarak kullandığım için çok faydasını gördüğüm için çoğunlukla kemik tarak tavsiye ediyorum ama aynı etki şeyde de var.
Tahta, ahşap.
Ahşap şeyde de var, tarakta da var.
Evet.
Saçlar bizim görüntüden çok aslında bütün hücrelerimizin enerjisel akımını sağlayan organlar.
Tabii. Hiç ölmeyen hücreler saç. Evet.
Mesela yıllar geçse de hani insanın DNA'sını için önemli. Belki bizim tahmin edemeyeceğimiz kadar çok önemi var. Çünkü Peygamber Efendimiz taranmış saçları çöpe atmayın buyuruyor.
Ya işte.
Toprağa gömün buyuruyor. Burada çok önemli bir mesaj olduğunu düşünüyorum ben.
Kesinlikle.
Ama saçın da bir tarama şekli var Nursel Hanımcığım.
Öyle mi? Aa, hadi onu da görelim. <laughs>
Saçlarımızı önce öne doğru tarayacağız.
Önce öne doğru.
Evet.
Evet.
Sonra soldan.
Yana doğru. Soldan.
Evet, bu şekilde. Sonra sağdan, sonra arkadan.
Aa, süper.
Hı hı.
Nedir bunun özelliği?
Şimdi burada bıngıldak bölgesi olduğu için burası çok hızlı bir şekilde diğer tarafların dolaşımını sağlıyor.
Evet. Aa, süper. Peki şimdi saçımızı da taradık. Şimdi geldik kurulamaya.
Hı hı.
Saç kurutma makinelerini öneriyor musunuz?
Kesinlikle önermiyoruz. Çünkü saç makineleri, kurutma makinalarından sonra yüz felci olan çok insan oluyor.
Ya.
Hı hı.
Nasıl kurutalım?
Havluyla kurutacağız.
Havluyla. Havluyla. Ama muhakkak kurutalım değil mi?
Sentetik, tabii sentetik olmayan bir havluyla kurutacağız. Kurutmak çok önemli. Çünkü sabah duş aldınız, kurutmadan bu havada dışarı çıktığınızda gribal enfeksiyonlara yakalanma riskiniz olabilir.
Evet.
Çünkü bu mevsimlerde Nursel Hanımcığım, havanın soğumasıyla beraber insan bedeni de soğuyor.
Evet.
Onun için kış mevsiminde biz daha çok iç atlet giymesini tavsiye ediyoruz.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Ben de çok bilgilendim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim ben de.
Sağ olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.